Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle yüz yirmi sekizli Beyblade turnuvasının ikinci partına gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Normalde bugün buzlu Beyblade sahasında kapışmalar yapacaktım. Fakat, e, yaptığım sahanın ortası çok çabuk eridi, kırıldı. Ondan kaynaklı, e, şimdilik buzlu sahadaki video iptal oldu diyebilirim. Onun da hemen ufak bir görüntüsü gelsin. İkinci tur. Uuu, tempo iki sıfır. Şurada çoktan bir boşluk oluştu bile. Bu kadar hızlı erimesini beklemiyordum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Neyse, şimdi yüz yirmi sekizli Beyblade turnuvasının ikinci partına geçiyoruz. Bakalım bu parttaki şanslı sekiz Beyblade'imiz hangileri? Hızlı bir şekilde şöyle alıyorum. Birinci Beyblade Lightning ldrago. İkinci Beyblade Warrior S D D. İki sola dönen Beyblade geldi üst üste. Üçüncü Beyblade toplama bir Beyblade. Şunu hemen detaylı bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi Storm demiri, denge türü bir performans ucu ve bu şekilde bir Beyblade. Dördüncüye geçelim. Şunu aldım. Dördüncü Beyblade'de yine toplama bir de Beyblade. Dark demiri var. Alt kısımda Giraffe'ın, e, bu kauçuklu spin track'i ve performans ucu olarak da White Defense var. İki toplama Beyblade birbiriyle eşleşmiş oldu. Beşinci Beyblade. Yine toplama Beyblade. Bir önceki part hiç toplama Beyblade gelmemişti. Bu partta bol bol toplama Beyblade geliyor. Bu şekilde bir, e, counter demirinden oluşan bir toplama Beyblade. Şöyle biraz da şu arkalardan alalım. Altıncı Beyblade, e, Storm Capricorn. Zıplama modunda kullanacağım onu. Şöyle. Şimdi yedinci Beyblade'e geçelim. Şuralardan alayım. Yedinci Beyblade Horuseus. Güzel. Ve son Beyblade'e geçiyoruz. Bu partın son şanslı Beyblade'i. Biraz şöyle altlardakinden de almak istiyorum. Ve bence bu partın en, e, yani iddialı Beyblade'i geldi. Samurai Pegasus. Evet arkadaşlar, sekiz Beyblade'i seçtik. Şunu alayım. Evet. sekiz Beyblade'i seçtik. Şu şekilde eşleşmeler. Bu dördüncü eşleşmemiz. Üçüncü eşleşmemiz. İkinci eşleşmemiz ve birinci eşleşmemiz. Karşılaşmalar bu şekilde olacak arkadaşlar. Sizce bu partı hangi Beyblade kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim fikrim, e, Samurai Pegasus'tan yana, açık söyleyeceğim. Bakalım hangisi kazanacak göreceğiz. Şimdi birinci karşılaşmayla Lightning ldrago versus. Variares karşılaşmasıyla, e, başlayacağız. Ama ondan önce videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi karşılaşmaya geçelim. İkisi de sola dönecek. Variares defans modunda üç, iki, bir, fırla.
Lightning saldırıya başladı ve ikisi de sağ dışı oldu. İlk turda beraberlik geldi. Bu arada üç puan olan kazanıyor. İkinci tur. Lightning yine saldırıyor. Çünkü bir atak türü. Çok normal. Ama Variares de ağır ve sağlam bir defans yapıyor şu an için. Bakalım. İkisi de sola döndüğü için herhangi bir hız çalma görmeyeceğiz. Bakalım ilk puan kime gidecek? Umarım bir beraberlik daha olmaz. Ufak ufak darbeler geliyor. Evet, ikisi de yalpalamaya başladı. Ve ilk önce hangisi düşecek? Hadi artık. Ve Variares bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Uuu, Lightning sağlam bir vuruş. Devamı gelecek mi? Geliyor. Güzel vuruşlar ve sahanın dışına yolladı Variares'i. Skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Lightning yine sağlam bir vuruş ama bu sefer güzel bir counter atakla Variares onu sahanın dışına yolladı. Skor iki bir oldu. Dördüncü tur. Lightning sağlam geliyor. Güzel bir vuruş. Güzel vuruşlar. Oo. Variares sahanın içinde kalmayı başardı. Lightning ldrago tıpkı bir özel hamle yaparmışçasına sağlam bir vuruş yaptı ama burada Variares sahanın içinde kalmayı başararak üçüncü puanını aldı ve Lightning L-Drago'yu eledi. Variares üst tura çıkan ilk Beyblade oldu. Şimdi ikinci karşılaşma iki toplama Beyblade arasında olacak. Şu şekildeler. Alt kısımlarını da göstereyim. Bir tanesi dayanıklılık, bir tanesi de defans türü. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Sakin bir karşılaşma olacak diye düşünüyorum derken burada Dark Demirli Beyblade bir sıfır öne geçiyor. Dark Cetus'muş. İkinci tur. Diğer tarafta da Counter. Ee, enerji halkası neydi hatırlamıyorum şu an. Şimdilik sakin bir karşılaşma oluyor. bir sıfır. Dark Cetus önde. Evet. Hangisi kazanacak göreceğiz. Hangisi daha sağlam, daha uzun süre dönebiliyor. White Defense performans gücü olan sanki biraz daha avantajlı görünüyor şu an için. Yani Dark Cetus. Diğeri de sanırım ee, Counter Capricorn olması lazım. Counter Capricorn diye düşünmekteyim. Evet, karşılaşma sonuna doğru geliyoruz. Ve bakıyorum. Evet, Counter Capricorn'muş. Bu Dark Cetus, Blue Cetus. <laughs> Dark Cetus iki sıfır öne geçti. Üçüncü tur.
Maalesef yüz yirmi sekiz tane farklı Beyblade'im olmadığı için bazıları toplama. Elimdeki demirlerden, enerji halkalarından, performans şutlarından rastgele bir şekilde birleştirerek. Çok da rastgele değil bu arada. Biraz baktım böyle, ulan buna bu gider, buna bu gider gibi. O şekilde bir kombinasyon yaptım. Sanırım ama burada Dark Cetus. Dark Cetus da aslında var Dark Cetus diye bir Beyblade ama aslında Grand Cetus'un Dark hali. Burada direkt Dark Cetus yapmışım. Güzel, komik bir espri, espritüel bir taraftan bir şaka olmuş. Neyse. Sanırım burada Dark Cetus yine puanı alacak ve üç sıfırlık ezici bir skorla üst tura çıkan ikinci Beyblade olacak. Yarı finale çıkan ikinci Beyblade olacak. Ufak ufak karşılaşmanın sonuna doğru geliyoruz. Ve Counter Capricorn ufak ufak gidiyor. Bit artık karşılaşma. Ve Dark Cetus üst tura çıkan ikinci Beyblade oldu üç sıfırlık skorla. Şimdi sıradaki karşılaşma yine toplama Beyblade, e, Storm Bull. Alt kısmı böyle denge türü ve karşısında da Storm Capricorn olacak. Birinci tur. Capri dediğim gibi zıplama modunda kullanıyorum. Ve sahanın dışını boyladı kendi kendine. Storm Bull bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Sağlam bir zıplama ve mükemmel bir vuruş. Skor bir bir oldu Storm Capricorn. Zıplama modunda bazen böyle harikalar yaratabiliyor. Üçüncü tur. Capri yine mükemmel zıplıyor. Gelecek mi bir sonuç buradan? Hayır, denk gelemiyor. Çok hızlı. Storm Bull'a göre çok hızlı olduğu için denk getiremedi. Güzel bir vuruş şimdi ama artık canı çok azaldı. Dayanıklılığı kalmadı. Ve Storm Bull burada skoru iki bir yapıyor. Dördüncü tur. Capri güzel bir vuruşla başladı karşılaşmaya. Ve iki tarafta sağ dışı oldu. Burada beraberlik geliyor. Dördüncü turu tekrar edeceğiz. Dördüncü tur tekrarı. Capri üstünden zıpladı. Vurmak yerine garip bir taktik. Şimdi etrafta dolanmaya başladı. Yine kendi kendine dışarı çıkma ihtimali var. Capri artık çok fazla enerjisi kalmadı. Güzel vuruş çıkartabilir gibiydi ama artık tamamen tükeniyor ve burada Storm Bull üç birlik skorla Capricorn'u yendi. Ve o da yarı finale çıkan üçüncü Beyblade oldu. Şimdi çeyrek finallerin son karşılaşması Horisius versus Samurai Pegasus. Bir atak türüne bir defans türü. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Pegasus çok sağlam vurdu. Horisius saha içinde kalmayı başarıyor derken devamında o başarısını sürdüremedi ve Pegasus bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Pegasus hızlı bir şekilde iki sıfır yaptı skoru. Horisius evin öbür tarafına doğru yuvarlandı. Üçüncü tur.
Pegasus yine sağlam geliyor. Horsius sağda kalmayı başardı. Pegasus atamıyor gibi sanki. Bakalım Horsius sanırım burada puanı alacak. Ve skor iki bir oldu. Dördüncü tur. Ve Pegasus burada bitirici vuruşu yaptı. O da kazanan bir diğer Beyblade oldu. Horsius alıp geliyorum. Ve evet, aldım Horsius'u da. Horsius da elenen bir diğer Beyblade. Ve bu şekilde yarı finale çıkan dört Beyblade'imiz tamamlanmış oldu. Warrior S'le e, Dark Cetus eşleşti. Storm Bull'la da Samurai Pegasus eşleşti. Şimdi ilk yarı final karşılaşması Warrior S'le e, Dark Cetus arasında olacak. O karşılaşmayla başlıyoruz. Birinci tura geçmeden buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Warrior S de sola dönerek atak modunda olacak. Birinci tur. Çok yan döndü. O kadar yan dönmemeliydi. Ama bakalım sola dönmesi ona bir avantaj getirecek mi? Büyük ihtimalle getirmeyecek çünkü rakibinin altında White Defense bir performans gücü var derken Warrior S güzel bir vuruşla o rakibi sahanın dışına yollayarak puan alıyor. bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Warrior S yine sağlam vuruşlar yapıyor. Şimdi sakinleşti biraz. Ama yine sahanın dışına yollayabilecek mi? Öyle bir şey yapabilir mi bilmiyorum. Warrior S'i bir sonraki turda defans moduna alacağım. Daha doğrusu denge moduna derken güzel bir vuruştu. Ama sahanın içinde kalmayı başardı Dark Cetus. Warrior S ufak ufak düşmeye başlayacak. Sola döndüğü için hız çalıyor elbette. Ama çok da yeterli olmayacak gibi görünüyor. Ve karşılaşmanın sonuna doğru ilerliyoruz. Skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Warrior S sağa dönüyor bu arada bu tur. Ve iki bir oldu. Bu şekilde çok daha sağlam bir performans vereceğini biliyordum zaten. Dördüncü tur. Çok sağlam bir vuruş. Ama gelin çok yakındı yine. Dark Cetus sahanın içinde kalmayı kıl payı başardı. <clears throat> Sola, bu sefer sağa döndüğü için hız çalma olmayacak Warrior S'te. Yani o şekilde dengelemeye çalıştım. Ve sanırım Dark Cetus burada puana doğru ilerliyor. Acaba hiç böyle final partına kalan toplama Beyblade olacak mı merak ediyorum. Ve ufak ufak artık galibiyete doğru ilerliyor Dark Cetus. Skor iki iki oldu. Beşinci tur.
Sakinleşti şimdi Warriors. Sakinleşmesi onun için kötü oldu bence. Daha saldırgan olsa sahanın dışına atabilir. Dönüş konusunda yenmesi zor. Ki öyle de görünüyor şu an için. Sanırım Dark Cetus burada finale gidecek üç ikilik puanla. Dark Cetus galibiyeti daha yakın Warriors'ten. Ve Dark Cetus burada puan alıyor. Warriors elendi. Ve finale ilk Beyblade'imiz Dark Cetus oldu. Şimdi ikinci yarı final karşılaşması Storm Bull'la Samurai Pegasus arasında. Birinci tur. Samurai sağlam başladı. İkisi de sahanın dışını boyluyor ve ilk turda beraberlik geldi. Birinci tur tekrarı. Samurai ve sahanın dışına yolluyor Storm Bull'u. Skor bir sıfır oldu. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. İkinci tur. Samurai iki sıfır yaptı. Çok güzel bir vuruş geldi. Ve sahanın dışına yolladı yine Storm Bull'u. Üçüncü tur. Samurai uçtu resmen. Pegasus resmen uçuyor. Storm Bull iyi dayandı bu tur. Ve sanırım puanını da alacak. Çok daha dayanıklı görünüyor. Ve skor iki bir oldu. Dördüncü tur. Samurai çok fazla gücünü harcadı kenarda. Storm Bull'a saldırmak için herhangi bir gücü kalmadı diyebilirim derken sağlam bir vuruş çıkardı şimdi. Beklenmedik bir vuruş çıkardı ama maalesef bu turda verecek. Çünkü gücünü kenarda harcadı. Ve Storm Bull burada yine puanı aldı. Skor iki iki, bakalım ne olacak. Beşinci tur. Samurai çok hırçın. Güzel bir vuruş. Storm Bull sahada kalmayı başardı ama Samurai affetmedi. O sahada kalma azmini yok etti resmen ve üç ikilik skorla finale çıkan ikinci Beyblade oldu. Warriors de elenmişti zaten. Storm Bull da elendi. Şimdi finalde Dark Cetus'la Samurai Pegasus'un karşılaşmasına geçiyoruz. Bakalım hangisi kazanacak. Eğer ki arkadaşlar buraya kadar izleyip eğlendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca bir yorum yaparak destekte bulunursanız sevinirim. Birinci tur. Sağlam bir vuruş ama Dark Cetus sahada kalmayı başardı ve skor bir sıfır. İkinci tur. Yine sağlam vuruşlar geliyor ama Dark Cetus sahada kalmayı gerçekten başarıyor. Ekstra o spin train kavuçuğu sayesinde sahada kalma konusunda çok iyi. Ve Dark Cetus iki sıfır yaptı, skoru inanılmaz gidiyor. Üçüncü tur. Pegasus sağlam vuruşlar. Hayır. Oo, atamıyor diyecektim. Ama şimdi sahanın dışına yolladı ve skoru iki bir oldu. Bakalım Pegasus'tan comeback gelecek mi? Dördüncü tur. Pegasus çok sağlam vurdu.
Ve mükemmel bir vuruşla sahanın dışına da oluyor. Skor iki iki oldu. Finalinde finaline taşıdı. Beşinci ve son tur. Pegasus sahanın dışına yolladı. Beni bir an için korkutmuştu. Acaba kazanamayacak mı demiştim ama güzel bir geri dönüş yaptı ve iki sıfırlık skordan üç ikiye çevirdi. Bu partide kazanan Beyblade oldu arkadaşlar. İkinci partın galibi gördüğünüz gibi Samurai Pegasus oldu. İlk partın galibi Diablo Nemesis'te. İkinci partın galibini de bulmuş olduk. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı arkadaşlar. Üçüncü part çok yakında geliyor. Samurai Pegasus da burada dik durdu. Yani keşke o buzlu sahadaki videoyu da yapabilseydim ama şimdilik mümkün görünmüyor. Bakalım bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Ee, bu kadardı. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay.